Merhabalar, ben Doktor Hacı Büyükbesnili. Bugün sağlıklı yaşamla ilgili uykudan bahsedelim, uyku kalitesinden. Biri gece, biri gündüz. Gece iyi değilse gündüz asla iyi olmaz. Geceye de hazır girmek gerekiyor. Güne nasıl hazırlanıyorsak geceye de öyle hazırlanmamız gerekiyor. En basit şey mide tokken yatmamak gerekiyor. Vaktinde yatmak gerekiyor. Mide tokken yatmak, mide o sindirim mi yapacak, uyuyacak mı mide? Vücut kendi onarımını mı yapacak, detoksunu mu yapacak, dinlenmesini mi yapacak, senin yedik şeyleri sindirmeye mi uğraşacak? Esasında vücutsal faaliyetlerimizin büyük bir kısmı, biz bilinçli faaliyetlerimizi, gündüzkü şeyleri yapmamız gereken, yapmak istediğimiz şeyleri yapmamız için gecemizin iyi olması lazım. Geceden araba sürüşe hazır hale gelmesi lazım. Deposunu dolduracak, onarımını yapacak, bakımını yapacak, aynı bir uçak gibi. Öyle gündüzkü hayatımız uçağın kalkışı ve hareketi. Ama ondan önce dev bir bakımı vardır uçakların düzenli olarak. Her uçuştan önce kontrolleri vardır. Gece de bu. Geceyi iyi geçirmemiz gerekiyor. İyi geçirmek için iyi başlamak gerekiyor. Başlamak gece 10'da 11'de yatakta olmak gerekiyor. Çünkü melatonin salgısı başlamış. Artık onarım başlayacak, detoks başlayacak, dinlenme başlayacak. Midenin boş olması lazım. Şimdi uykusal sorunlarda ne var? Bir, uykuya dalış sorunları. Saatlerce yatakta döner. Bir sağ, bir sol, bir sağ uyuyacağım diye kendini uğraşır. Mahvolur uyuyacağım diye. İki, uykuyu sürdürme problemleri. Ne yapar? 2 saate bir kalkar, saat başı uyanır, kedi gibi uyuyordur. Derin uykuda çünkü vücut onarımını ve detoksunu yapıyor. Derin uykuya dalamıyordur. Üçüncüsü sürdürme bitti. Sabahleyin erken kalkmalar. Gereğinden önce 3-5 saatte uykuyla uyanmalar. Bu da yoğun depresyonlarda çok olur. Kalktık uykudan, tamam güzel. Dayak yemiş gibi kan ter içerisinde kalkmak. Bu da sağlıksız bir uyku geçirdiğini gösteriyor. Olaya sadece uyku problemi olarak bakmamak lazım. Beraberinde nörodejeneratif bir hastalığı olabilir, romatizma. Romatizmalı insan nasıl rahat uyusun? Sızlar, sızım sızım sızlar her tarafı. Yanar, donar, üşür, tir tir titrer yaz günü, kış günü çorapsız yatar, yorgansız. Bu insan nasıl rahat uyusun öyle yatarken? Mümkün değil. Öncelikle uyku kalitesi. Sağlıklı bir insanın herhalde başlangıcı uykudan bile başlayabiliriz yani. Ondan sonra kalksın, 2 bardak suyu içsin, bir de derin nefes al. Bu derin nefes alma bol oksijen de alma değil esasında. Derin nefeste akciğer ve batın içerideki lenfatik sisteme masaj da yapar içeriden.
Vücut harekete geçer. Sağlıklı insan kaç saat uyumalı, ne zaman uyanmalı dediniz. Herkesin de bir kendi biyoritmi var. Ama dünyadaki, evrendeki, kendi iklimimizdeki ve kendimizdeki iklime daha yakın olması lazım. Herkesin bir saati var. Ama ortalama 10'da 11'de yatakta olup gecenin en güzel, en değerli sağlık için saatlerini uykuda geçirmek en güzeli.